Merhaba arkadaşlar, ben Feyzettin Dursun. Bugün yine bir Ar-Ge konumuz var. Yeni bir araştırma daha yapıyoruz. Ee, konumuzun adı, araştırmamızın adı yerli ve yerli badem, biraz daha yakından göster. Bunlar benim kendi bahçemin bademleri. Yerli ve ithal bademler. Bunlar da ithal badem. İthal bademleri e, böyle şişelere koyacağız ve bunu uzun süre gözlemleyeceğiz. Bu belki birkaç yılı bulabilir. Şimdi ithal badem dedik, e, ülke adı söylemeyelim sonra başımız belaya girmesin. Peki ne amacımız ne burada? Şimdi amacımız bademde raf ömrünün ne kadar olduğu ve niçin raf ömrünün uzun olduğu. Şimdi birinci arkadaşlar, ben ne bekliyorum? Şimdi bu yerli bademleri şişe koyduğumuzda bunlarda işte güve falan çıkacak, kurt, kurtlanma olacak zamanla. Çünkü tertemiz, ilaçlanmamış, fumigasyon yapılmamış. Ama ithal badem öyle değil. Yani bu buraya gelen badem ihtimalen bir iki yıllık bademdir. Bu nasıl yapılıyor? Bu hem nemli kalması için değişik kimyasallara başvuruluyor, hem rengini açmak için. Bunu da ister yakında göster. Bakın bu rengini e, açmak için e, kimyasallara başvuruluyor ve en önemlisi raf ömrünü uzatmak için bu e, fumigasyon yapılıyor. Bu fumigasyon içeriklerini de zamanla e, araştırıyorum. Onları öğrenip size göstereceğim. Şimdi bunun e, tahlil etmek lazım da tahlil etmek çok pahalı. Hani devlet yoluyla ya da bir üniversite yoluyla bunu yapabilirsek çok iyi olur. Bu konuda da bana lütfen yardımcı olun. Şimdi bunlar değişik e, kimyasal ilaçlara maruz bırakılıyor. Hem raf ömrü uzatılıyor dedik, hem rengi artılmış oluyor, açık oluyor. Bakın şişkin oluyor. Tadı da tatlıdır. Yani bizimki badem, bademin tadı biraz değişik değişik, biraz hani bitter tadı var ama bunun tadı tatlıdır. Yani bu bizim şeyimiz, rakibimiz değildir. Şimdi bunu hem konuşurken hem şişelere aktaralım. Tabii kapakların üstüne sonra da isimlerini yazacağız. Tadı da gerçekten tatlı. Bu bademin içindeki e, protein değeri çok düşük. Bizde yüzde yirmi dört buçuk civarları, burada yüzde on üç nokta üç, on üç nokta dört. Şimdi bunu koyduk arkadaşlar. Beklentimiz ne? Bunun e, birkaç yıl bozu, bozulmadan duracağını tahmin ediyorum. Şimdi bu ne olacak? Bu ise hem kurtlanma olacak. Tabii hemen değil de böyle yani bir yıl içinde. Hem de e, raf ömrü kısa olacak. Çünkü bunda kimyasal uygulama yok.
Aşağı yukarı. Evet, birkaç tane daha çıkaralım çünkü badem çok pahalı. Şimdi kapağını kapatalım. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın e, bugün yirmi Mayıs yirmi Mayıs iki bin yirmi iki ithal, yirmi Mayıs iki bin yirmi iki yerli. Arkadaşlar, mümkün olduğunca bizim bu yerli çeşitlerimizi, yerli bademimizi tanıtmamız lazım. Çünkü arada ciddi anlamda fark var. Nasıl? Kısaca bir farklarından bahsedelim. Şimdi bunda protein değeri yüzde on üç, bunda yüzde yirmi dört, yüzde yirmi dört buçuk. Bunda kimyasal işlem var, bunda yok. Bunda lif oranı çok çok fazla, bunda düşük. Çok çok önemli bir bilgi veriyorum. Suya koyduğunuzda bunun kabuğu kolayca soyulur ama bu Adıyaman bizim kendi bademimizin kabuğu kolay kolay soyulmuyor. Bunu çok değerli bir doktor arkadaşa sordum. Dedi ki sizin bademdeki antioksidan değeri çok yüksek, yani kansere karşı çok etkili, o yüzden kabuğu çıkmıyor. Ondan sonra bundaki yağ bunun kadar kaliteli değil, bundaki karbonhidrat bunun kadar kaliteli değil. Bunda çok daha fazla e, vitamin var, mineral var ve çok fazla lif oranı çok yüksek. Yani yediğinizde lif oranı çok yüksek olması önemlidir. O yüzden arkadaşlar sizden destek bekliyorum. Bu ülke hepimizin, tüm tarımsal ürünleri mümkün olduğunca tanıtmamız lazım. Elden geldiğince en başta bir, bir bilinçli olarak tüketmemiz lazım. Bir ürünü aldığı zaman menşei yazar orada. Menşei dışarıda olanı almayın. Gidin örneğin mercimek at, alıyorsun işte bu üç harfli marketlerde, isim de verin, Bim, Şok, bilmem A yüz bir, Migros. Şimdi burada mercimeği aldığınızda menşei şey yazıyor, Kanada yazıyor. Oradan almayın, gidin aktardan alın, gidin işte bakkaldan alın, açık alın. Hem tadı mükemmel hem de e, içindeki vitamin değerleri çok çok düşük. Kendi ürünümüze kendimiz sahip çıkmamız lazım. Milli değerlere sahip çıkmak budur. En başta ithal olanı tüketmememiz lazım. Bunlar net. Tüketme kardeşim. Bulamıyorsan tüketme. Muz bulamıyorsan tüketme. Çilek bulamıyorsan tüketme. Buğday bulamıyorsan yeme. Ya da yani yemeden kastım aç kal değil. Kendin üret. Ben tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kucak dolusu saygılar, sevgiler.